Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, hepiniz DreamTime TV kanalına hoş geldiniz. Uncharted ile büyük finale hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Muazzam bir bölüm, muazzam bir oyun. Muazzamdı ya, gerçekten her şey mükemmeldi, dört dörtlüktü. Bende de güzel bir şey bıraktığını söyleyebilirim.
Nerede bunlar?
Ağlayacağım ya, bitmesin ya. <laughs> Çok güzeldi ya. Kapanış. Ay.
Klasiklerden.
Crash. Ben de Crash. Nathan ve Elena. Abi gerçekten çok güzeldi ya. Naughty Dog, sen bu işi biliyorsun be. Neil Druckmann. Yapıyorsun sen bu sporu ya. Allah'ına kurban.